Avukat Fırat Anlı da ikametgahında Diyarbakır Terörle Mücadele Şube ekipleri tarafından gözaltına alındı. Tabii Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatı doğrultusunda bu gözaltı kararı verildi ve Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şubesi'ndeler şu an e, Anlı ve Kışanak. Tabii Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin etrafı şu an e, polisler tarafından e, bir çembere alınmış durumda ve her iki başkanın da odalarında da şu an arama yapılıyor. Tabii ikametgahlarında da e, arama yapıldığı bilgileri geldi.
Evet.
E, tabii ya bir soruşturma kapsamında aslında geniş bir açıklamanın birazdan Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından da yapılması bekleniyor. Olayın daha detaylı bir şekilde e, belki e, ilerleyen saatlerde verme imkanına da e, sahip olabiliriz. Ancak e, sadece şu an P K K'ya yönelik bir soruşturma kapsamında başkanların gözaltına alındığını e, biliyoruz. E, bugün zaten Kışanak Ankara'da Darbe Soruşturma Komisyonu'na da ifade vermişti.